Hamilelik sadece bir yaşamın başlangıcı değil, aynı zamanda minik bir keşfin yolculuğu. Anne karnındaki bebekler düşündüğümüzden çok daha fazlasını algılıyorlar. Bu muhteşem süreçte bebekler amniyotik sıvı aracılığıyla annenin yediği yiyeceklerin tat ve koku molekülleriyle tanışıyor. Evet, yanlış duymadınız. Bilimsel araştırmalar tatlı, acı ya da yoğun aromalı yiyeceklerin bebeklerin yüz kaslarında bambaşka tepkilere yol açtığını gösteriyor. Dört boyutlu ultrason görüntülerinde bazı bebeklerin tatlı tatlara karşı gülümsemeye benzer ifadelerle neşelendiği, acı veya keskin tatlara karşı ise kaşlarını çattığı gözlemlenmiş. Bu yüz ifadeleri bebeğin tat ve koku duyularının anne karnında aktif hale geldiğinin harika bir göstergesi. Yani bebekler doğumdan önce annenin beslenme alışkanlıklarıyla tanışıyor. Bu erken deneyimler doğum sonrası tat tercihlerini bile etkileyebilir. Hamilelik hem anne hem de bebek için heyecan dolu bir yolculuk. Her lokmada bebek de o lezzeti alıyor kısacası.